Merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle günlüklü koyuna gideceğiz. Aslında biz gittik ancak o kadar güzeldi ki giriş videosunu gezdikten sonra e, çekebilecek duruma geldik. E, belki de Muğla'da gittiğimiz en güzel koydu diyebilirim, değil mi aşkım?
Kesinlikle benim şimdiye kadar gittiğim en güzel koydu.
E, aslında günlüklü koyu biraz e, unutulmuş bir yer veya çok popüler olmayan bir yer diyebiliriz. Böyle yol üstünde bir yerde, Fethiye'ye giderken İnlice tarafında. Ee, ama çok güzel bir yer. Yani şöyle anlatabilirim size. Girişinde güzel bir ormanlık alan sizi karşılıyor. Ormanlık alanda kirpiler, e, sincaplar, özellikle sincapları çokça görüyorsunuz. Denizde karetta karettaların olduğu dönemler olabiliyormuş. E, beyaz kumu ve turkuaz suyuyla yüzmesi mükemmel bir yerde.
Ormanlık alanın içerisinde sincaplar vardı. Tesadüf arabanın <laughs> arkasında fındıklarımız bulunuyordu. Onlardan da biraz sincaplara verdik. Bu görüntüleri de çektik.
Ee, çok güzel bir deneyimdi bizler için. Bizler gittik, sizlere de tavsiye ediyoruz. Hadi görüntüleri izleyelim.